Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ekiple beraber ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Brookhaven'da çok ilginç bir şey yapıyoruz. Daha önceden kimsenin yapmadığı bir şey arkadaşlar bu. Bugün arkadaşlar ev inşa ediyoruz. Fakat arkadaşlar bu ev biraz diğerlerinden farklı.
Evi inşa ediyoruz.
Peki nasıl ev yapıyoruz arkadaşlar? Gösterir misiniz yapılışını?
Bu tahtayla.
Evet arkadaşlar, bu tahtaları böyle yan yana koyacağız ve kocaman bir ev yapacağız. Evet, Minecraft'tan köylü sanırım kaçmış, Brookhaven'a gelmiş. Hoş geldin.
Hoş buldum. Ama ben Aylin'im.
<laughs> Arkadaşlar kılık değiştirdi. Şimdi arkadaşlar tabii ki de arabaya bineceğiz. Bizim ekip arabamıza binelim. Hadi bakalım. Herkes arabaya. Çabuk çabuk araziye gidiyoruz. Arkadaşlar bomboş bir arazi arkamızda. Allah bizi çekiyor. Kaç. Allah vallahi en son bizi çekiyordu ya. Neyse hemen kaçalım buradan. Vallahi bizi alacak götürecek. Bu nasıl götürecekse artık. Çekil önümüzden. Allah.
Arkadaş unuttunuz.
Ne, kimi unuttuk?
Tahta.
Aa evet arkadaşlar, tahtalarınızı kaldırın buradan hadi. Onlar bize lazım olacak. Götürelim onları arkadaşlar, çabuk çabuk. Aferin Aylin, çekiyor öyle maşallah. Hadi gidelim artık, biz gidelim. Arkadaşlar şimdi bize bomboş bir arazi lazım. Bu arazinin yerini hemen size gösterelim. Siz de oraya yapabilirsiniz. Böyle bir 4-5 arkadaş bulursanız tabi yaparsınız. Şimdi biz hemen gidiyoruz o araziye doğru. Gördüğünüz gibi hıp hızlı arabamızla geldik hemen. Evet. Aylin tabi bir saat gelemeyecek orada. Aa bak daha yeni orada arkadaşlar. Biz vardık bile. O ne yapıyor hala? <laughs> Evet. Yapacağımız yer burası. Hazır mıyız?
Hazırım.
Hazırız.
Hadi bakalım o zaman çantalarımızı alıyoruz. Arkadaşlar aa, Aylin daha yeni geldi. Hoş geldi. Oo Musa başladı bile arkadaşlar. Tahtaları yan yana koyuyorlar. Helal olsun. Kocaman bir şey yapalım böyle malikane kadar böyle kocaman olsun. Ben de yapacağım arkadaşlar, tabii ben yapmaz mıyım? Hemen şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi tahtalarımızı bunu seçtik. Anam bu biraz yaklaşmalı arkadaşlar ya. Tam böyle güzel olmalı. Buradan öğrenirseniz arkadaşlar bizimle beraber. Hey hey hey, bu ne biçim şey? Ulan düzgün yapın, düzgün. Arkadaşlar bu ne biçim yer ya? Resmen ahlak bullak yaptınız arkadaşlar. Şimdi düzgün yapın şurayı, tövbe estağfurullah. Ben mi öğreteceğim? Bu ne yapıyor? Çim ekiyor, tövbe estağfurullah. İşsiz misin ya? İşsiz misin? Arkadaşlar durun, ben kapı koyacağım, kapı koyacağım. Kapı kimde var? Kapı kimde var?
Bende var.
Tamam Aylin şuraya bir tane kapı koysana ya. Arkadaşlar bunda kapı bile var yani. Kapı bile yapabiliyoruz. Bakalım Aylin güzel bir kapı seçecek mi?
Yardım etme.
Çok güzel.
Bakalım.
No.
Evet, Aylin çöp koyuyor kapı yerine. Aylin çöp ne alaka ya? Aylin sen bize kapı yerine çöp mü koyuyorsun? Kandırıyor mu bizi ya?
Ya hayır, bak şimdi.
Ne yapacaksın Aylin? Arkadaşlar çöpü dönüştürecek mi acaba? Aylin nerede? Bizi mi kandırıyorsun Aylin ya? Bak Aylin düğmesi burada burada. Yap hadi.
Elimi
Bakalım olacak mı arkadaşlar? Hadi yap yap yap. Arkadaşlar herkes Aylin'i bekliyor. Aylin yapamıyor.
yap.
Ya çekil Aylin, ben yapayım ya. Sen bir şey yapamıyorsun. Çekil çekil, kaldır onu, ben yapacağım. Kaldır. Her yeri batırdın, çöp kokuyor burası. Çekil ben koyacağım. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Muhteşem bir kapı oldu. Fakat şu kapıyı biraz şuraya koyalım arkadaşlar. Hemen koyduk. Çok muhteşem bir kapı. Ama bu kapının burada ne işi var, doğru. Arkadaşlar şunu kaldıralım. Ya yeter kapı, sen bizi bir sal ya. Vallahi. Lan kapı bizi sal sal. Heh tamam ya. Nisa ne yapıyorsun oraya? Gel bizim yanımıza yapacaksın eve. Arkadaşlar o mis gibi vallahi evimiz oluyor. Arkada çalışıyorlar, aferin size be. Aylin arabanı al da biz de şuraya yapak. Helal olsun Musa sana. Harika bir ekip olduk. Hadi bakalım ben de buraya odalar yapacağım. Arkadaşlar durun, ben de şuraya tahta koyayım, bir oda yapayım buraya, tuvalet odası. Yani yapmayalım mı tuvaletimizi yani? Hemen şuraya yapalım arkadaşlar, kapı koyalım bir de. Şuraya. Hoppa, harika oldu ya. Kesinlikle tuvalet yapınca bizi görmeyecekler. Aylin sen tuvalet koysana. Her şeyi biz yapıyoruz. Sen de bir şeyler yap, Allah Allah.
Tamam.
Lan Aylin tuvalet yerine ev mi koyuyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Bu kızlar bizi dinlemiyor herhalde ya. Arkadaşlar mutfak yapma. Aa, şurayı kapatın şurayı. Dur ben kapatırım orayı, dur. Arkadaşlar şurasının arası açık kalmış. Böcekler böcekler girer. İyi, Allah korusun. Gece gece. Aa, aferin Musa sana valla. Benim yapacaktım. Bakayım oldu mu tuvalet? Ya Aylin senden bir şey istedik Allah aşkına. Koyamadın 2 saattir. Çekil biz koyak, çekil. Ben koyacağım yemin ediyorum ya. Nerede şu? Tuvalet nerede? Arkadaşlar tuvaletin şeyini bilen var mı?
Tuvalet oyuncak evinde. Ben biliyorum.
Tam koy.
Ya koyamıyorum, benim elim değil.
Arkadaşlar.
Daha.
Ya tamam çekil sen koyma ya.
Ya.
Hangisi arkadaşlar söyleyeyim ben koyayım.
Hangisiydi?
Oyuncak evi.
Oyuncak evi mi? Tamam dur şimdi şurada hallederiz.
Oyuncak.
Bakalım. Arkadaşlar durun, olacak, çekilin önümden. Heh tamam, tuvalet bu. Hemen koyalım. Çekilin evi, çekilin, ben koydum. Şuraya iki tane tuvalet koyalım. Sırayla yaparız, tövbe estağfurullah. Ya da dur bir tane olsun ya. Çok fazla oluyor iki tane. Kapı bir de buraya baksın arkadaşlar. Yanlış yere bakıyor bu kapı. Çekilin lan. Allah Allah. He.
Yani.
Al Musa yap şimdi tuvaletini. <laughs> Arkadaşlar Musa tuvaletini yapıyor ya. Leş gibi koktu. Kaç kaç kaç. Bu leş gibi koktu burası ya. Efendim.
Nasıl yapacağız? Hayvan yeri yaptım. Sizi için.
Hayvan yeri mi? Nisa burayı sana yapalım ya. <laughs> Bizimle dalga mı geçiyorsun sen? Neyse tamam tamam. Benim bir tane evcil köpeğim vardı. Şuraya koyarız, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi mutfak zamanı. Oo, siz yapmaya başlamışsınız da bunun ne alakası var? Aylin sen bizim iş yerini batırmaya mı çalışıyorsun? Aylin arkadaşlar iş yerini batırmaya çalışıyor valla. Şurası yemek yeri yapalım. Dur şurayı yemek.
Hayvanlarımız var artık.
Tamam. Şuraya bir tane fırın koydum arkadaşlar ben. Şu çöp neredeydi?
Kaldı gidiyor Musa kaldı.
Çöpün içinde yemek de var. Onları da koyacağım. Allah yanlış koyduk. Aa doğru koymuşum.
Hey bunlar ne?
Bakın arkadaşlar buzdolabımız bile var ya.
Siz burayı nasıl yaptınız?
Lan kim bozdu burayı?
Ya benimki bitti.
Arkadaşlar kim bozdu burayı? Hemen tamir edin. Çabuk çabuk durun, çekilin ben tamir edeyim. Allah'ım yarabbim, kim bozdu burayı? Ben tamir ediyorum. Hemen koyalım arkadaşlar, birileri bozmuş orayı ya. Tamir ettim hadi. Şuraları da tamir ediyorum. Kesin Aylin bozdu ya.
Hayır ben dokunmadım.
E zaten dokunmuyorsun ki hiçbir şey. Al.
Dokunmadıysan bozmadım.
Aferin sana Aylin.
Buraya bir tane.
Tamam şuraya da koyalım. Allah yanlış koyduk ya. Vallahi yanlış koyduk ya. Şuraya koy.
Ya ben bez koyacağım. Biri buraya bez koy.
Ya Aylin sen de hiçbir şeye yardım etmiyorsun. Anca bunu yapın şunu yapın diyorsun bize.
Ya bez koy şuraya, çok konuşma.
Lan bak Aylin kavga çıkacak arkadaşlar burada. Aylin'le ben kavga edeceğiz birazdan. Evet Aylin, piknik yeri mi yapıyorsun evin içine?
Evet.
Harika bir yemeğimiz de var. Nisa sayesinde hayvanlarımızın yeri de var. Sanırım hayvanlarımız burada mini şey oyunları oynayacak. İnternet oyunları. Tebrik ediyoruz seni. Hayvanlarımız burada hav hav deyip oyun oynayacak değil mi Nisa?
Oyun odası.
Allah'ım yarabbim. Önce hayvanlarımızın odası dedi, şimdi oyun odası diyor. Şimdi değiştirelim. Anam çekil çekil Aylin, koy onu geri bakayım. Selam arkadaşlar. Bugün yeni video hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Brookhaven mahallesinden motor geçiyor. Evet, sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Bugün arkadaşlar pizza yiyişini öğreteceğiz. Pizza... Lan Aylin kaldırma lan, pizza yiyeceğim. Pizza böyle ağzınıza nam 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 yaparak yiyin. Tam ağzınızı şapırdatmayın ama bak sonra kızarlar size. Böyle ağzınızı böyle kocaman açın. Kore'deki kızlar gibi böyle ham yapın, hepsini ağzınıza koyun, tamam mı? Tabi öyle yapmayın, sırayla yiyin. Bakayım ne yapıyor. Tebrik ediyorum sizi. Bakayım ben çalayım biraz. Hadi ben biraz oyun oynayacağım, dur. Ben biraz oyun oynayacağım. Bu ne lan?
Bunu
Dokunamıyorum. Neyse ben oynamayacağım ya. Sanırım buraya iki tane kapı koymuş. Hangisinden girersek.
ben burada.
Evet. Aylin tebrik ediyorum. Harika yapıyorsun. Ben şimdi şuraları yapacağım. Bir de arkadaşlar YouTube odası yapmalıyız. O yüzden mutfağı kaldırıyorum. YouTube odası yapacağım. Maalesef. YouTube odası için şu kadar büyüklük yeter bence. Şu kadar. Aynen. Allah yanlışlıkla değiştirdim. Neyse öyle kalsın. Öyle de güzel. Değil mi Aylin?
Evet.
Aylin seviyor beyaz koymayı ama. Şöyle yapalım arkadaşlar şuraya. Aa benimki bitti. Ben artık daha fazla koyamıyorum. Aylin koysana şuraya. Ben bunu kaldırayım. Ben kameralar koyacağım. Sen koy. Hadi Aylin. Tebrik ediyoruz Aylin'i. Bize bir şey yardım ediyor. Yıllar aylar sonra yardım ediyor. Tebrik ediyoruz. Alkış. Arkadaşımıza alkış arkadaşlar. Hemen şöyle elimle de alkış yapayım. Nerede? Tebrik ediyoruz. Herkesten alkış geldi. Teşekkürler. Efekt koymama gerek kalmadı. <laughs> Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün canlı yayındayız. Canlı yayında canlı yayın yapılır arkadaşlar. Bunu unutmayın sakın. Evet bu kadar. Lan Aylin kapı koy şuraya. Arkadaşlar buraya makyaj odası yapmışlar.
Ya bunları nasıl koydun?
Benim hiç yapmadığım bir şey yani. Ben kız olarak yapmıyorum. Yani yapmıyorum yani. Gerek yok.
Anne.
Arkadaşlar biz o kadar zenginiz ki dışarıda kalıyoruz. Artı olarak iki tane kasamız da var maşallah. Şimdi şuraya bir kapı koyalım arkadaşlar. Şunu kaldırın, bunu kapı koyalım. Bunu kaldırın, şuraya kapı koyalım. Çekilin şuraya, YouTube şeylerimi koyacağım.
Ya bunu kim koydu?
Ben taşıyamıyorum. Çok ağır.
Aman Aylin sen taşıma. Şurayı koyuyoruz.
Ya kalk.
Bir sürü kamera lazım. Arkadaşlar benim şeyim bitti. Gelip buraya bir şeyler koyar mısınız? Bakın burada TikTok çekeriz. Arkadaşlar TikTok hesaplarımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Orada Roblox Ela 2 diye. Oradan da beni takip edebilir. Instagram'da Roblox Ela diye oradan da takip edebilirsiniz. Evet. Selam arkadaşlar. Bugün YouTube'dayız. Bay bay. Tamam. Selam arkadaşlar. Bugün Instagram'dayız. Bay bay. Merhabalar arkadaşlar. Bugün TikTok çekiyoruz. Hadi Aylin gelin, TikTok çekiyoruz. Gelin hepiniz gelin. Dans edeceğiz. Ben ulan kasayı da sayıyorlar ya. Neyse. Herkes dans etsin. Evet Musa şarkı söyle bize, dans edelim. Evet Musa şarkı söyle, dans ediyoruz.
Lale. Musa şarkı söyler misin lütfen?
La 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 la.
Evet şu la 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 şarkısıyla çok güzel dans ettik.
Dalilo dalilo malaka lilo. Dalilo dalilo malaka lilo.
Tamam tamam yeter yeter. Arkadaşlar kaçın kaçın.
Dalilo dalilo malaka lilo.
Lan kaçın kaçın. Lan Musa sus. Lan Musa sus. Sus. <laughs> Kulağımız patladı. Arkadaşlar tamam yeter. Yeter. Tamam en çok zengin biziz, okey. Arkadaşlar bu ne?
Okey.
Ay ne ara bebeğin oldu?
Yap yap.
Ultra mega zekalı Aylin. Anam. Ulan.
La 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 la.
Harika mega mega pro şarkımızla la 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 diyoruz arkadaşlar. Tamam kaldırın ya. Arkadaşlar şimdi bu kadar mı evimiz? Bari garaj yapsaydık, garaj. Hadi şuraya garaj yapın. Kocaman arabayı nereye sığdıracağız? Şuraya bir tane araba garaj yeri mi yapsaydık ya? Arabamızı çalarlar vallahi. Herkesin de çocuğu olmuş maşallah.
Yapalım mı?
Lan salın lan beni, ben sizin çocuğunuz değilim. Evet harika mı?
Arkadaşlar garajımızı yapalım.
Ne yapalım?
Evet. Garaj.
Tamam hadi gelin şuraya garaj yapın. Benim tabii şeyim bittiği için ben yapamıyorum. Kimin var? Tahta koyma hakkı.
Benim var.
Tabii sen hiçbir şeye yardım etmedin. Senin bir sürü var. Nisa'nın ultra mega yazısıyla arkadaşlar hashtaglenmiş yazısı, bravo. Oyun odası hashtaglenmiş. Bak oyun yazısı hashtaglenmiş. O yüzden herkes oyun odası. O şarkı da var. Merhaba Nisa.
Efendim.
Musa orayı yapmayacağız. Çünkü garajların önü kapalıdır.
Helal olsun Aylin. Alkışlıyoruz Aylin, alkışlıyoruz.
Bravo. Bu ultra mega zekalı Aylin bir şeyler başarırsın. <laughs> Hadi yapalım. Oo, çocukları kaçırıyorlar. Beni de kaçır, beni de. Bana da. Beni de kaçır. Oo, merhaba Nisa. Ayaklarını çek lan, oturamıyorum. Ayaklarım benim üzerimde.
Benim babam arıyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben gidip arabayı getireceğim buraya. Araba sığar mı diye bakacağım. Şimdi şuraya arabayı getireyim. Bir dakika. Şimdi bitiyor zaten evimiz. Hemen gideriz. Hemen şuraya. Allah, bu ne biçim garaj be? Garajın neresi olduğu belli değil. Ali, senin yapacağın garaj da vallahi en son böyle oluyor. Ne tür bir garajdır bu ya? Çek biraz, çek. He, aferin, çok güzel oluyor şimdi. Arabamız için anca yeter bu garaj. Şu önü kapatmaya gerek yok. Direkt açıp gideriz zaten. Hadi. Yapın. Arkadaşlar boş boş oynayacağınıza yapsanıza. Evet arkadaşlar, Aylin garajı yaparken ben de size evimizden biraz bahsedeyim. Burada ultra mega çok güzel havalı bir inşaat arabamız var. Bu arabayı gram kullanmadık. Evet arkadaşlar, burada bir oyun odası var. Bunun yapımcısı da Nisa. Onu bir alkışlayalım arkadaşlar. Ultra mega bir oyun odası yapmış. Harika bir alkıştan sonra
Arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
söyle.
Metin bitti. Tamam.
Ya Aylin, sen bir daha garaj yapma ya. Bu ne biçim garaj?
Neden?
Ya Aylin, garajın bir kısmı açık bir kısmı kapalı. Şu arabanın önündeki tahtaları kaldır, yanına koy.
Ya bunu kim koydu? Bunu kim koydu?
Aylin biraz sinir krizine giriyor arkadaşlar. Aylin'in siniri geliyor, neyse. Arkadaşlar sonra burada bizim harika bir evimiz var. Dünyanın en zengin evi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Harika bir ev. Hemen şöyle gösterelim evimizin içine. Burada bir kamera var. Pizza nasıl yenilir onu gösteriyoruz arkadaşlar videoda. Aylin göster bakayım bize pizza nasıl yeniliyor.
Bir saniye hemen geleyim.
Evet. Fadile ile beraber gösterin. Evet. Tebrik ediyorum.
Bu
Bu harika yeniliş sayesinde bir alkışlayalım arkadaşlarımızı. Harika bir yiyiş yaptılar. Kesin çok beğenilecek bu pizza yenilme videosunu. Tebrik ediyorum. Kendisini alkışlıyor.
Neyse arkadaşlar, burada bizim iki tane kasamız var. Evimiz sokakta, üstü açık. Fakat kasamız var. Yani çok zengin olduğumuz açıklanıyor. Burada iki tane oyuncak var, oyun şeyi var. Bunu Nisa görürse bize çok kızar oyun odasına koymadığımız için. Sakın Nisa eve bakmasın, eve gelmesin. Evet, inşallah eve gelmez, yoksa bizi bağırır valla. Der ki bu niye oyun odasında değil. Neyse arkadaşlar, burada da bir ultra mega bir YouTube odası var. Bilgisayar dışında her şey var. Şurada TikTok çekiyoruz. Burada YouTube çekiyoruz. Burada Instagram çekiyoruz. Ne kadar havalı bir oda. Sonra burada bir tuvalet var. Tuvalet odasının içinde tuvalet odası var. Evet, harika bir şey. Sonra arkadaşlar burada yarısı bozuk. Yarısı işte öyle bir garaj var. Anladınız. Şimdi arkadaşlar bu kadardı. Evimiz bu kadar. Evet. Kendimizi bir alkışlayalım. Aylin sevinçten bayıldı. Alkış. Tamam, bu kadar yeter. Hadi şimdi eve gelin, birazcık yatalım da. Bizim yatağımız yok. Herkes kendi yatağını koysun. Herkes kendi yatağını koysun.
Dünyanın en önemli.
Evet, herkes şuraya yatak koysun. Valla ben koydum. Oo, mis gibi yatak. Yat yat yat. Valla mis gibi evimiz var ya. Ne kadar şanslıyız ya.
Ne kadar komik işte.
Aynen aynen Fadile, doğru söylüyorsun. Fadile, video başından beri konuştun mu hiç, merak ettim.
Yok.
Tebrik ediyoruz. Fadile'ye de bir alkış. Bu üstün başarı cidden. Şimdi şuradan arkadaşlar evimizin dayanıklı... Ne oluyor lan? Arkadaşlar ev yıkılıyor. Kaçın, yağmur yağıyor, ev yıkılıyor. Vallahi her yerimiz ıslandı ya. Bu ne biçim ev ya? Hepsi Aylin yüzünden. <laughs>
Ne oldu?
Islandım ıslandım. Aylin bana da verin. Bana da verin lan şemsiye. Fadile bana da ver. Fadile bana da ver. Bana da ver. Lan bana da ver lan şemsiye. Lan ıslandım ya. Bu ne biçim ev, her şeyimiz ıslandı. Lan bir dakika, dur dur dur. Benim kamera da ıslandı ya. Ula ben nasıl video çekeceğim şimdi arkadaşlar? Hemen kurul kurul kurul.
Trilyon dolar kamerayı mı ıslattın sen?
Ben mi ıslattım be? Yağmur ıslattı. Tövbe estağfurullah. Ulan ne tokat atıyorsun lan? Git buradan. Ben arabayı alıp kaçıyorum. Zaten benim arabam. Benim arabam lan. Kimse gelmesin. Bay bay. Ulan in lan arabadan.
Yiyeceğim. Ha ha ha.
Arkadaşlar boşuna yaptık bu ev ya. Yağmura dayanıklı değil. Hadi binin binin.
Aa, bu evde ne acaba?
Ulan kim geldi lan? Ha bu zengin bey. Lan ne yapıyorsun Yunus? Sen zengin olmuştun en son ya.
Evet, gelin sizi götüreyim.
Ya bak sen bizimle. Arkadaşlar bu bizimle dalga geçiyor. Binin lan. Gidiyoruz lan. Bir daha ev mev yapmıyoruz.
Bu ne biçim ev ya? Tahtadan üstü açık. Arabanın üstü açık olur.
Arkadaşlar yağmur bitti, eve geri gidiyoruz.
Ha ha ha, evinizi yıkıyorum.
Yeah.
Lan evimizi yıkmadan döveriz. Arkadaşlar saldırın lan şu çocuğa. Gel lan buraya.
Aa!
Battaniye ıslandı.
Lan her şeyimiz ıslanmış ya. Kurutun. Kıyafetler bile ıslanmış.
Canıma da değilsin.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Tuvaletin içi ıslanmamış. Şanslıyız. Artık rahat rahat tuvalet yapabiliriz.
Oley ben. Olamaz. Nisa'nın oyun konsolları.
Olamaz. Nisa'nın oyun konsolları bozulmuş arkadaşlar ıslanmaktan. Ha ha, Nisa bozuldu valla. Ağlayabilirsin Nisa.
Bunlar
Can.
Arkadaşlar hava bir şeyler oluyor sanki havaya ya. Neyse hadi gelin gelin pizza yiyelim. Lan bu ne lan, yağmur yağıyor yine. Ulan kar yağıyor bu sefer. Ulan evimiz battı.
dondum ya.
Ben de dondum. Herkes tuvalete gelsin. Herkes tuvalete gelsin. Tuvalete gelin.
Yeah.
Tuvaletin içi güzel.
Allah'tan tuvaletimiz.
Vallahi Allah'a şükür tuvalette iyiyiz.
Ben arabaya binip kaçıyorum.
Ulan bizi bekle lan, arabayı kaçırdı Musa.
Musa,
Musa bizi bekle.
Musa neredesin?
Arkadaşlar Musa bizi bırakıp kaçtı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazlası için ne yapsınlar?
Kanala like atıp abone olsunlar.
Like atıp abone olsunlar.
Evet, like atıp kanalımıza abone olun arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz ve bay bay.